Geldi.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Sen kapat.
Oh.
Oo geldi size, geldi size.
Avradını sikem.
Oh.
Allah belanı.
Oh. Koş, kaç, kaç, kaç.
Kaç kaç çabuk.
Kaç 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 kaç.
Kapıyı kapattım lan şu an.
Götümde, götümde.
Merhaba arkadaşlar, Üçlü İşler kanalına hoş geldiniz. Bugün Devour çekeceğiz ve bu kanalda e, yeni kurduk. Üç kişiyiz. E, üçlü yayın yapmayı düşünüyoruz. Hem oyun da oynayacağız. Oyun oynarken de e, hem kendimizi tanıtacağız, hem konu açacağız, konuşacağız. E, işte kendini tanıtabiliriz arkadaşlar. Benim adım...
Mikrofonu kapatmayı. Tamam.
<laughs> Ne oldu lan?
Öleceğim şimdi.
<laughs>
Mikrofonu kapatamadım. Bütün tuşlara bastım ama bakın. Ha buymuş. <chuckles> Of çok iyi bir girişti ya.
Hazır verin.
Ah. <chuckles> Ya bu oyunda hep beni kapıyor ama bak.
Evet. E, aa. Ulan ne lan açıyordun lan şeyi?
Abi hanginiz hanginiz? Yaşlı olan Mertcan mı?
Hayır.
Yok lan benim.
He. Zıpla bakayım Mertcan.
Hortlak tipi olan.
O tipsiz olan.
Helal.
Beyler kilitli dönelim.
Yok lan. Gittim lan.
Çıkamıyorum lan.
Ha buradan mı çıkıyorduk unuttum lan.
Ben, ben zıplayamıyorum.
Yok buradan çıklayacaksın.
Zıplayamıyor mu?
Lastiklerin üzerine zıpla. Ha lastiklerin üzerine zıpla. Lan lan.
Beyler biz girdik de nasıl çıkacağız ya?
<laughs>
Çıkamayacağız oğlum. Gel gidelim.
Ölmek var dönmek yok.
Kitli. Geri dönelim hadi. Kar orada.
Pis.
Beyler,
Ah ah ne oluyor? Işık kapanıyor.
Vay.
beyler bir dakika, bir dakika.
Ne oluyor?
Benim
İşimiz gitti.
Ne oluyor amına koyayım?
Say saygılı abla saygılı. Ha, abla değil mi o?
kanka annem ça- annem çağırdı, ben gidiyorum.
Abla abla he.
Annem çağırdı beni, ben gidiyorum kanka.
<laughs> Beni de babam çağırdı.
Hı. Nerede oğlum? Al.
Aç burayı. Gel.
Nerede?
Au.
Gel gel burada burada.
Ha gördüm. Amına koydum.
Oğlum ben çaldın keçimi ya.
Aldım. <chuckles> Güzel söyledi lan.
Geçelim de.
Nice.
<laughs> Oh yeah. Der gibi.
Oğlum burada.
Burak abi sen git onu koy. Ben ben ee, öyle değil.
Kime koyayım?
Keçiyi kazana koy.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Aa kadın vurdu.
He öyle.
Ne yapıyorsun lan? Küçük küçük.
Oğlum çok bakma, kızıyor sonra.
Yakıyorum.
Yakma oğlum, dur. Yakma lan.
Kanka şuradan yakıtı da alın.
Ee,
Yakıtı da alın.
Niye yaktın oğlum?
Karı.
Oy ablam sıkıyor.
Kanka yakıtı al, dizeli al, dizeli al gel.
Dizel aldım geldim.
Dök.
Bari onu da Oğlum ne kadar acemice oynuyoruz.
Saman da lazım. Saman da lazım değil mi?
Ben burada soygun yapacağım.
Ya saman şeydi. Saman şeydi tamam.
Aman oğlum bir saat döktün.
<laughs>
Nice.
Hadi bakalım.
Oğlum biz daha biz daha çok pezevenk gibi gidiyoruz abi.
Geliyor.
Selamun aleyküm kardeş.
Kaç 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 kaç.
No yok, no yok, no yok. Öyle bir şey yok.
No yok no yok.
Öyle bir şey yok.
Aa sizin peşiniz, benim peşinize koşuyor ama.
<laughs> Oğlum Mertcan'ı kovalıyor.
Ben onun peşinden koşuyorum. Gel lan buraya.
Bak gelme, gelme.
<laughs> Amına koyayım. Topuk topuk. Uy ya evet uy. Uy uy şem kan denizi olmuş bu.
Yaramayacak mı? Yarrağı yedim o zaman ben.
<laughs> Mertcan sen götü kolla.
Yalan nasıl? Aa,
Bu sefer. Ne oluyor lan?
Aa burada da varmış lan benim şeyim yok lan. Ne koyayım?
Keçi var lan.
Gece var da işte saman yok mantık.
Kazana koyacağım ben onu.
Keçiyi burada misafir odasına kilitledim.
<laughs> Niye çıkar ki orada?
Ben kazana koydum diğer keçiyi. Tuttuğum keçiyi.
Hı hı, kaçırmasın.
Kaçmaz kaçmaz.
Tamam, bir tane keçimiz var misafir odasında.
Bağladım ben onu ayaklarını.
Bak ya.
Yazık ya.
Çok tipsiz duruyor yani.
Ne oğlum, kurbanlık keçi lan.
Saman buldun mu? Saman buldun.
Keseceğiz, yiyeceğiz.
Bili bili bili. Ne ya? Kim elinde keçiniz var?
Ben Mertcan'ın yok bir tek o dizel toplasın.
Camın yakını bir yere koydum.
Tamam gidelim. Mertcan dizel var mı? Heh, toplamış Mertcan dizel.
Ben topladım oğlum bu ya.
<laughs> Topladın.
Yakınsın mı?
Mertcan yak lan.
Mekan yaşıyor mu lan? <laughs>
Beyefendi telefon görüşmesinde şu an.
Oy rengi değişiyor lan. Yok bana mı öyle geliyor?
Sana öyle geliyor.
Yok rengi değişiyor lan. Siktir böyle.
<laughs> Koydum lan.
Çıldırdı.
Yak.
Yak yak.
Bakıyorum ben.
Kesin beni alacak daha yakarken amına koyayım.
Bakıyorum ben bakıyorum.
Benim elimde değil mi geçeyim? Geçeyim emin değilmiş.
Yeah.
Eee ablam geliyor, ablam geliyor, geliyor. Çıldırdı, çok çıldırdı geliyor.
Kudurdu oğlum.
Abi vallahi bir şey yapmadım abi.
Şu an
Kudurdu oğlum, ne çıldırması.
Abilerim ablalarım, ben bir şey yapmamıştım.
Gitmemiz lazım.
Hmm, ben koşuyorum ya. Ha onun ki o da o da başa gidiyor. Gölgesini gördüm lan.
Hungada bungada hungada bungada hungada bungada.
Güzel.
Hungada bungada hungada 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 hungada.
Yukarıda yukarıda.
Mertcan seni alacak demedi deme.
Keçileri topladık.
Mekan nerede lan?
Ya yok ananın ki arabada aa. Önümden geliyor ses. Arkamdan geliyor şu an.
Oğlum sen niye onun yanından gidiyorsun? Geldi geldi.
Ah!
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Sen kapat.
Oo geldi size, geldi size.
Kapadınız sikem.
Oh, oh. Koş, kaç, kaç, kaç.
Kaç kaç çabuk.
Kaç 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 kaç.
Kapıyı kapattım lan saat.
Götümde, götümde, götümde.
Geliyor. Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Ah be. Etme etme, hareket etme.
Beni sevdi. Ben aslında ben seni kovdum biliyor musun?
Etme etme.
Olsa içinden kuruyordu.
Kaç. Her an sinirlenebilir.
Oh.
Beş tane yaktık amına koyayım.
Ben seni ben seni seviyorum.
Ee?
Üstteki, üstteki keçiliğe mi? Kaç tane keçi yaktık biz?
Oğlum iyi de ben saman almadık ki biz.
Hmm, benim zamanım var elimde düştüydü ya. Ben yukarı keçiliğe şey yapıyor.
Ben alayım bir tane.
Gittin değil mi hanımefendi buradan? Tüylerim ürperdi şu an. Ne yapıyorsun lan ya?
Düğle mi geldi?
Ha tüylerim ürperdi.
Mertcan pust. Hala o yerde misin? Saklandığımız yerde misin?
Yo. Oğlum çıktım ben, yukarıdayım şu an.
Bilmiyorum bu oyunda. Çünkü alıştım bu oyuna.
O.
Oğlum bir durdu şöyle bir bakacak gibi yaptı.
Aha.
Ha keçileri saldım. Me me diye gidiyorlar. Me. Neye gitti lan keçiler?
Meme.
Bu ne?
Oğlum benim saman da var amına koyayım. Nerede?
<laughs> Merdiven nerede?
Come here.
Abilerim ablalarım.
Nasıl yaptın lan onu?
Look at this.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Sese bak ya.
Bir daha yap, bir daha yap. Hava at, hava at.
Get over here.
Oğlum bu ne? Burada var bir tane, ben alıyorum.
Tüyleri kaçtı.
Oğlum bu mazotlu koyak ya. Sen
Oğlum mazot deyince Mozart diyesim geliyor ya. <laughs> Ha keçi var, keçi var, keçi var.
<chuckles>
En alt katta, en alt katta.
Nerede?
Bodrum katı.
Beni alacak orospu.
Oğlum hızlı gel.
Orospu.
Oğlum,
Orospu.
Oğlum yanımda, yanımda.
Gelme.
Ah, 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 ah.
oğlum iki ayda fena psikik yaşanıyor galiba ya.
Kaç, kaç, arkana bakma, arkana bakma.
Şeyler düştü ama yere.
Ah, arkana bak. Kaç, kaç.
Aa, ablam yakınında bir yerde benim ya.
Oh, oh, altıma sıçtım.
Senin mi benim mi?
Benim yanımda, benim yanımda şu an.
Ha paranoya bitti galiba ya.
Ben kaçıyorum hala. Lütfen bulsun beni beni.
Dört tane benzinimiz var. Bir tane daha benzin bulduk mu?
Altıma sıçtım. Oh, bokladım altıma, bokladım. Ne sıçması?
Bok mu nerede yanıyor?
Bana geliyor hala, bana geliyor hala.
Mesela. <laughs> Ulan ya.
Oğlum bana taktı. Oh, hayır, hayır, hayır.
Geçmiş olsun. Aa, tamam ya.
Yani
Seni beğenmedi. Nerede? Amına koyayım burada burada. Onun Aa yok kalmış.
kaçırıyor beni anne. Kaçırıyor beni.
Abim, ablam. Burayı niye sikiverdiniz?
<laughs> Ya oğlum. Kaç kaç. Oğlum keçim düştü ya.
Ya.
Sikli bayan bu. Bilmiyorum bu sefer bu sefer bir şeyler var, beni yakalamadı bu sefer.
Ha.
Yani ilk başta ben engel oldum ilk beni yakalattığı zaman. Sen yakalanmasın diye.
Kanka ben tüydüm, ben tüydüm direkt amına koyayım <laughs> oradan.
Keçi e, me ay ablam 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 bana gelecek bu sefer galiba.
Abi, abi bu sefer istemiyorum bu sefer. İstemiyorum bu sefer. Hayır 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 istemiyorum. Ben istemiyorum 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 istemiyorum.
Kaç kaç geldi.
Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
<laughs> Ben de söyleyeyim valla.
Oğlum gel gel, keçileri yaktığımız yere gel.
Kapıyı kapıyı. <laughs> Aa keçi varmış lan. Gel lan buraya keçi. <laughs> Lan Mecan ya.
Ne oldu oğlum, ne yapıyorsunuz?
Lan Mecan. Neyse sağlık olsun.
Ya senin keçini çaldı değil mi?
Ha.
<laughs> Karı orada arkanda Mertcan, arkanda.
Evet biliyorum biliyorum biliyorum.
Arkanda.
Ya bana
At şunu at şunu. Geliyor. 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 Duyuyorum.
hamile mi kaldın ne olmuş?
<laughs> Kaç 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 kaç.
<laughs>
İsa Musa sen bizi kutsa.
Gözleri kırmızı, gözleri kırmızı.
Ama da kırmızı onun.
Yok onu pembe. <laughs>
Oğlum ben bunun Kastamonu kömürü olduğunu düşünüyorum.
Ne oluyor lan? Aa be yakaladı ya.
<laughs> Mertcan gitti ya.
Çok uzun bir süre bakıştık.
Keçi.
Sonra dedi
Keçiyi koydun mu keçi? Ha koymuş.
yok keçi bana koydu. Sonra şey yaptı, dedi ki ben seni seviyorum dedi. Dedi ben de ben de seni seviyorum dedi. Geldi sarıldı bana, şimdi götürüyor. Sikme yere götürüyor herhalde.
Mekan nerede? Nerede? Ha o da geliyor.
Keçinin yanındayım kanka. Yanı <laughs> üçlü combo.
Keçinin yanındasın.
Hayalet burada, ben buradayım. Keçi burada.
Gel gel bana gelsene.
Medkit var.
Ee, bu arada yakma yerinde ben bir keçi görmüştüm ama. Evet. Ee, durduğum yerde keçi var şu an.
Ablam bir siktir git şuradan.
Ee, keçi yakma yerine gelin.
Ağlama ağlama, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ağlama ya, ağlama, üzülecek bir şey yok. Vallahi senin iyiliği için şeyler yapıyoruz biz burada ya.
Evet oğlum, seni kurtarmaya çalışıyoruz biz ya.
Aynen.
Yani.
Burada keçi var burada.
Hmm.
Sünnet edeceğim, vallahi seni sünnet edeceğim.
Bunu yemeğe mi gidiyor? Aa yemeğe gidiyor lan onu.
Ee, kim kaldıracak Mertcan'ı?
<laughs> Otomatik.
Ablam merhaba. Kalktım ben ya.
Mekan gitti mi?
Aa biz gerizekalı, biz aptalın tekiyiz oğlum. Nasıl yakacağız şeyi?
Ne oldu?
Keçiyi.
Adamda var mı? Ha doğru güzel.
Mözetle.
Ya yakacaksın da işte üçümüzde keçi var.
İşte o yüzden dedim oğlum.
He, bende de keçi var.
Ya yakayız.
Ee, birimiz keçisinden feragat etmek zorunda.
Vallahi ben zor yakaladım keçiyi abi.
Vallahi ben bakıyorum vallahi ya. Ha, git git.
Oğlum nasıl yakaladın? Siktir oldu gitti amına koydum piçi.
Burak abi koşsun yakalasın hemen.
<laughs> Gözünüzü seveyim.
Abla ya, yakaladın mı keçiyi lan?
Koy koy keçiyi koy. Keçini koy. Amına koyayım gelmiş. Orospu gelmiş.
Koydum koydum.
Yakın şunu. Yakın şunu.
Kaç kaç. Ben kendimi öldüreceğim.
Ablam gelmiş.
Yakın o keçi.
Tamam o burada. Bak o burada.
Dur. Aldım aldım. Heh, gel gel. Gel lan.
Ben şey aldım. Heal aldım. Ha orada. Ben şeyi kaldırayım, sen keçiyi yakıver.
Hmm,
Burayı kaldırayım ben.
Beni kaldırın. Ya, karı yanımda. Karı yanımda. Buna koyayım.
Kaç tane
Dev.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
keçi topladık lan? Oha dokuz. Bir tane kalmış lan keçi.
Kuduracak bu. Kaç.
Ablam daha yapmadan kovdurdu ya.
Evet bana gel. Bana bana geliyor.
dokuz mu? dokuz mu?
Şunu alayım da bir
on.
Ben de aldım. E tamam, bir tane saman varsa sıkıntı yok elimizde.
Ölüyor. Geliyor düşümde çok hızlı koşuyor. Işınlayabilir bu arada. Kapı kapıyı. Keçiyi nereden bulacağız acaba ya? Şeyde en üst katta olabilir mi acaba? Ya da açmadığım bir kapı.
Olabilir.
Buna koyayım, burada da mazot varmış. Mazot ne mazot geliyor aklıma ya. <chuckles>
<laughs>
Abim. Abi abla. Abla sıkıştırdı beni buraya. Al.
Oğlum bırak abi, gözünü götünü yiyeyim. Öldür şu keçiyi. Bakıyorum ben.
Aga yakın
Çabuk yak.
Bana geliyor.
keçiyi. Delirdi delirdi.
Kudurdu oğlum, ne delirmesi?
Delirdi delirdi.
Yak.
Tamam yaktım yaktım.
Oh.
Aa uçuyor.
Oh.
Abla nereye gidiyorsun?
Oh.
Hallettik ya. Yok dedik ya.
Abla.
Oh.
Abla beni kaldır bari.
Profesyonel olduk oğlum. Oh.
Abla nereye gidiyorsun abla?
<chuckles>
Boşaldım o rahatlama.
<chuckles> Mekan, mekan
<laughs>
Abla.
kaldı orada ya.
Abla beni kaldırsana.
Karı yamuldu ya.
Ha.
Beni kaldırsanıza.
Nereye gidiyor lan? Ablam nereye gidiyorsun ya?
Beni kaldırsanıza.
Kaldıramam mekanı. Yok oğlum şey var mı bandaj?
Medkit yok ki.
Ben piç gibi kaldım burada.
Yani. Ablam böyle uçuyor ya. Aha.
Beni de kaldıraydınız sonunu göreydim bari.
<chuckles> <chuckles> Aha yaktık güzel güzel.
Öyle olmaz. Eee, karı uçarak gitti.
Artık karı.
Yazık lan, acıdım ya. Bayağı ben sevmiştim.
Aa. Evlendireydik seni.
Beni alıp alıp duruyorsun.
Yo ben seni beklemiyorum.
Tamam ablam
Ben seni beklemiyorum.
S M S gelmiyor.
cehennemde. Tamam senin için iki günah daha fazla isterim, sen rahat ol ya.
Oğlum günahlarından arındırırsın şu an.
Güzel karıydı ama.
<laughs> Ya siktir git.
Bana var güzel karı.
<chuckles> Yes. Ulan Mehmetcan ya.
Güzel karı ya. Birkaç kere korkuttu ama olsun, o kadar da olur yani.
<chuckles> Tipi, tiplere bak ya.
Bu arada o düzelse hem uzun karı güzel olur.
Tipi tipime yani. Uygun biliyor musun? Tipi tipime uygun yani.
<chuckles>